Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bayramınızı kutlarım. Nice güzel bayramlar arkadaşlar. Ee, bugünkü ders konumuz arkadaşlar yedili akorlar arkadaşlar. Ee, onunla ilgili ders yapacağız ama majör ve minör hepsini bir arada anlatacağım. Ee, kısa bir, yani kısa değil de e, hızlı bir ders olacak ama hepsini öğrenmiş olacaksınız çok rahatlıkla. Ee, hani minör ayrı majör ayrı çekmek istemedim. Hepsini bir derse toplamak istedim. Ee, umarım güzel bir ders olur. Ee, bu arada arkadaşlar e, bir telif ihtarı aldık. Ee, hayırlı olsun. Sezen Aksu'nun bir şarkısının e, ders videosunu yapmıştım. Adı Bende Saklı şarkının telif ihtarı gönderdiler arkadaşlar. Üzüldüm. E, ihtar aldığıma değil de e, dersi yani videoyu kaldırdıkları için üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. E, yani hani orada şarkıyı okumadık ya da ne bileyim e, para kazanmak için de şey yapmadık. E, sadece ders videosuydu. Ama gönderdiler, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar arada bir Twitch'te canlı yayın yapacağım. Linkini bu videonun altına bırakacağım. Gelmek isteyen arkadaşlar her zaman beklerim. Yine ders olacak arkadaşlar. Gitar dersleri olacak. Gelirseniz mutlu olurum. Linkini bırakacağım dediğim gibi. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Zaman kaybetmeden ne yapıyoruz? Yedili akorları öğreniyoruz arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bir do majör gamımız var arkadaşlar. Hani do, do notasıyla başlıyor. Natürel bir gam. Ee, yedili akorlarda arkadaşlar birinci ses, üçüncü ses, beşinci ses ve yedinci sesten oluşuyor arkadaşlar. Bunu da bir yere yazın. Açık pozisyonda başlayacağım. Sonra bareli akorlara uygulayacağız arkadaşlar. İlk önce mi minör ve mi majör ile başlayacağım. Yani en üst pozisyondaki akor sistemiyle başlayacağım arkadaşlar. Mi minör hepimiz biliyoruz nasıl bastığımızı. Burada tek bir harekette yedili yapacağız. Dördüncü parmağımızı yani mi minörü basıp dördüncü parmağımızı si telin üçüncü perdesine koyarsak mi minör yedili olur arkadaşlar. Birinci parmağı yani mi majörü basarsak pozisyon yine aynı, değişmiyor. Bu sefer mi majör yedili oluyor arkadaşlar. E yedi, E M yedi diye karşınıza çıkar arkadaşlar. Şimdi bareye gelirsek arkadaşlar fa minör yedili basacağım. Şimdi iki tekniği var. Hangisi size kolay geliyorsa yapın. Bu majör ve minör için de geçerli. Dördüncü parmağımı kaldırdığımda fa minör oluyor arkadaşlar. Yani fa minör yedili oluyor. Dördüncü parmağımı boşa çıkardığımda. Ya da şu şekilde de basabilirsiniz. Dördüncü parmağınız yani fa minör pozisyon fa minör. Dördüncü parmağınız, bu biraz zor gelebilir size. Ee, Si telin dördüncü perdesine koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu da fa minör yedili. Ama bu size zor geleceği için siz direkt dediğim gibi şu şekilde yapın.
Orta parmağınızı bastınız arkadaşlar. Fa majör yedili olur. Bu hem dediğim gibi hem minör hem majör için geçerli. E, pozisyon fark etmez. İsterseniz beşinci perdede la majörü basın. Dördüncü parmağınızı kaldırın. La majör yedili olur. Orta parmağınızı kaldırdığınızda ne oluyor? La minör yedili oluyor arkadaşlar. Yani burada dördüncü parmağı iki akorda da atıyorsunuz arkadaşlar. Hem majör hem minör. Burası tamam. Güzel. Gelelim açık pozisyondaki la minör yediliği arkadaşlar. Burada da la minör yediliği nasıl basıyorduk arkadaşlar? bir, iki, üçüncü parmağımıza basıyorduk değil mi arkadaşlar? Üçüncü parmağınızı atıyorsunuz arkadaşlar. A M yedili olur. Yani sol teli boşa çıkarıyorsunuz. La minör yedili de bu arkadaşlar. Sol majör yedili de arkadaşlar. Birinci parmağınız yine e, Si telinin birinci perdesine kalıyor. İkinci parmağınız La telin ikinci perdesi. Üçüncü parmağınız Mi telin üçüncü perdesi arkadaşlar. Sol majör yedili arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gelelim orta pozisyondaki akor sistemine arkadaşlar. Si minör yedili basacağız. Yine üst pozisyondaki gibi düşünün. Dördüncü parmağınızı kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Si minör yedili oluyor. Bir perde kaydığımda Do minör yedili, beşe geldiğimde re majör şey re minör yedili, yediye geldiğimde mi minör yedili arkadaşlar. Bunu da öğrendik. Bunun peki majörünü nasıl öğren- öğreneceğiz arkadaşlar? La majörü düşünün arkadaşlar. La majörü nasıl basıyorduk? Re teli, sol teli ve e, si telin ikinci perdelerini kapatıyorduk değil mi? La majör. Burada arkadaşlar sol teli boşa çıkarıyoruz. Yani şu şekilde ikinci parmağınızı R telinin ikinci perdesine koyuyorsunuz. E, ikinci parmağınızı Si telinin ikinci perdesine koyuyorsunuz. La majör yedili arkadaşlar. A yedi diye çıkar. Bunun barelisini basarsam arkadaşlar, yani Si majör bemol yedili basacağım. Birinci perdeyi tamamen kapatıyorsunuz. İki, üçüncü parmağınızda Re telin üçüncü perdesine koyuyorsunuz. Dördüncü parmağınızı Si telin üçüncü perdesine koyuyorsunuz arkadaşlar. Si majör bemol yedili. Yani aslında La majör düşünün. La majörü aslında yani ipucu veriyor orada. La majörü düşünün. Bare koyduğunuzda Si majör bemol yedili. Bu hangi notaya basarsanız basın. Do majör yedili, işte re majör yedili. Fark etmiyor.
Burası da güzel. Bunu da çözdük. Gelelim Re majör ve e, Re minör arkadaşlar. Re minörle e, yedili, yani Re minör yediliyi de arkadaşlar Si teli ve Mi telinin birinci perdesini kapatıyoruz. İsterseniz tek parmakla yapın, isterseniz iki parmakla. Sonra üçüncü parmağınızı La telin, şey sol telin ikinci perdesine koyuyorsunuz. Re'den ses alarak Re minör yedili arkadaşlar D M yedi diye çıkar karşınıza. Re majörü nasıl basıyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz nasıl bastığımızı. Re majörün tersini düşünün arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz? Birinci parmağımızı Si telin birinci perdesine basıyoruz. İkinci parmağımızı sol telin ikinci perdesine, üçüncü parmağımızı mi telin üçüncü perdesine, şey üçüncü diyorum pardon, ikinci perdesine, Re'den ses alarak Re majör yedili arkadaşlar. D M yedi. Akorlarımız bunlar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunları bol bol çalışın. Ee, çok rahatlıkla, hani eğer bare basamıyorsanız açık pozisyonda çok rahatlıkla e, basabilirsiniz, e, çalabilirsiniz. Ama hepsini öğrenin. E, sizin için iyi olur. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.